Evet arkadaşlar. Bakın şimdi oyunumuzu oynuyoruz. Of. Şimdi şunu çıkma. Heh, şimdi Türkçe çok güzel bir oyun bu. Şimdi bekleyeceğiz. Tamam. Bir şimdi motorlar çalıştı. Heh. Tamam. Oha ben neredeyim ya? Heh, tamam. Şimdi şunu kapatalım, yol. Gidiyoruz. Yolda. Gidiyorum. Heh. Şimdi gidiyoruz. Şimdi Şimdi gidiyorum. Bakalım neler keşfedeceğiz. Bir de sağ üstten gidip kanala abone olun. Kanalıma gidin. Hemen şöyle kendisi gitti. Şu şekilde Allah. Bak az kalsın devrileceğim. Az kaldı ya. Şimdi yolumuz düz. Dümdüz gidiyoruz. Ya benim bir yakıtım kaç? Tamam. Yakıt iyi. Bayağı hızlıyım. Şu an. Oo. Şimdi Uf, bir daha söylüyorum, kanalıma abone olun. Oha! Devrileceğim. İnşallah güneş doğar. Gidiyorum şu an dümdüz. Şu an yol. Pardon pardon dur dur dur. Dur dönüş almamız lazım. Dur bekle. Çarpmadım. Geri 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 geri. Şimdi dönüşümüzü alayım bir.
Hangi canavarı?
Tamam. Sinyali da verelim.
Tamam. Hızlamaya gerek yok burada. Şöyle yana çekelim. Bu gerçek insana da tekme atarım. Şimdi gidiyorum. Allah çarpmadım. Çarpmadım iyiyim. Uh be. Yoruldum be. Uykumuz yok. Uf, ne oldu be? Güzel gidiyoruz. Çarpmadan sorunsuzca. Şimdi Bekle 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 dur abi. Gidiyorum şu an. Dur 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 dur. Heh. Tamam şimdi geri. Dümdüz. Düz olur. Düz. Çimene girme bak kasa. Heh.
Ve.
Çimene girmedi. Şimdi gidebilirim. Kurtarır mı? Kurtarmaz. Hemen geri gidelim. Şimdi gidelim mi? Kurtarır mı? Kurtarır. Gazı biraz köklemem lazım. Yanlış yola girdim be. Ama sinyalimizi verelim. Arabalar var mı diye bakalım bir. Tamam. Araba yok.
Gidiyorum. Ben niye durdum? Stop ettim be. Arkadaşlar şimdi iki dakika benzinimizi alıp yola, yolda video başlatıyorum. Arkadaşlar şimdi yoldayız. Arabaları bekliyorum. Şimdi arabaya geçsin geçeceğim. Şimdi sinyali verelim, şu tarafa dönelim bir. Tamam. Şu an dümdüz gidiyorum.
Şimdi dümdüz gidiyoruz. Şimdi sileceklerimizi açalım. Allah. Arkadaşlar şimdi bu yağmur durduğunda geliyorum. Bay bay. Ya dur bekle. Olmadı. Bir dakika. Oğlum bekle bekle. Heh. Tamam tamam. Şimdi oldu. Bay bay. Bay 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 bay. Arkadaşlar yağmurdan biraz kurtulduk. Şimdi yine var çünkü yağmur geldi. Bye. Arkadaşlar yolumuzdayız. Ben az önce yanlış yola girdim. Dümdüz gittim, dönüş aldım. Kurtuldum ama. Şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Şu yana da bir çekelim. Şöyle şurayı da bir gazı köklemeden şu kenara bir çekelim. Böyle şöyle şu hillesini yalda verelim. Yanımıza çekelim.
Şimdi burası güzel. Durduralım arabamızı. Ara- kanala abone ve like atmayı unutmayın. on bin like bu video on bin like gelince ben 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 bu videonun ellinci seviyesine kadar atarım. Hiç yorulmadan. Size güvenirim ve atarım. Hadi şimdi görüşürüz. Bay bay. Bye. Görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bye.